Merhaba sevgili arkadaşlar. İkilemelerin yazımında kalmıştık ve kaldığımız yerden hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. İkilemelerin yazımı. Şimdi arkadaşlar ikilemeler her zaman ayrı yazılır. Öncelikle bilmemiz gereken kural bu. İkilemeler her zaman arkadaşlar ayrı yazılır ve aralarına herhangi bir noktalama işareti kesinlikle gelmez. El ele, baş başa, göz göze, ard arda dediğimiz zaman bunlar bir ikilemedir. Ayrı yazılır ve aralarına herhangi bir noktalama işareti kesinlikle gelmez. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Pekiştirilmiş sözcükler peki nasıl yazılır? Pekiştirilmiş sözcüklerde arkadaşlar her zaman bitişik yazılacak. Sarı derim, sapsarı bir pekiştirmedir. Ben bunu sap sarı diye yazamam değerli arkadaşlar. Temiz, tertemiz, mavi, masmavi, yeşil, yemyeşil şeklinde pekiştirmeler bitişik yazılır, ayrı yazılmaz arkadaşlar. Ve kısaltmaların yazımı arkadaşlar diyeceğiz. Kısaltmalar büyük harfle arkadaşlar bakın. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda, büyük harfle yapılan kısaltmalarda sözcüklerin ilk harfi alınarak yapılır ve aralarına noktalama işareti kesinlikle gelmez arkadaşlar. Aralarına noktalama işareti kesinlikle gelmez. Eğer ben bir kısaltmanın tamamını büyük harflerle yapıyorsam ilk harfleri alınır ve arasına noktalama işareti gelmez. T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk harflerini alarak bir kısaltma yaptım mı? Büyük harflerle yaptım. Araya nokta gelirse yanlış olur arkadaşlar. Araya nokta gelmez. Doğru kullanım bu şekildedir. Milattan önce dersem M ve Ö ilk harflerini aldım. Araya nokta gelmez. Doğru kullanım yine bu şekildedir arkadaşlar. Milattan sonra yine araya nokta gelmiş. Yanlış. Milattan sonra doğru yazılım bu şekilde olmalıdır. Şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Dedik ki büyük harfle yapılan kısaltmaların arasına nokta gelmez. T C hariç. Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz zaman T C'de araya nokta gelir. Bunun dışındaki büyük harfle yapılan kısaltmalarda araya nokta gelmez arkadaşlar. Ve değerli bir notumuz var. Bu notumuza dikkat edelim. Büyük harfle yapılan kısaltmalara son harfin okunuşuna göre ek gelir arkadaşlar. Ve bu ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bakın son harfin okunuşuna göre ek getireceğiz. A B Şimdi arkadaşlar açılımı nedir bunun? Avrupa Birliği. Avrupa Birliği ne diyemem. Açılımına göre değil, kısa haline göre. A B Y. Doğru kullanım bu şekilde. Veya T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi değil miydi? Türkiye Büyük Millet Meclisi ne diyemem. Yani gelen ek açılımına göre olmaz. T B M M Y şeklinde olmalı arkadaşlar. Gelen ek açılıma göre değil, doğrudan kısaltılmışa göre gelmeli. Bu büyük harflerle ilgili, büyük harflerle yapılan kısaltmalarla ilgili bir durumdu. Peki küçük harflerle yapılan kısaltmalara nasıl olur? Arkadaşlar küçük harflerle yapılan, yani bir büyük bir küçük harften oluşuyorsa benim kısaltmam, getirilen çekim ekleri kısaltmanın bakın açılımına göre çekimlenir. Eğer ki kısaltmamın tamamı büyük harflerden oluşuyorsa gelen ek kısaltmaya göreydi. Ama bir büyük bir küçük harften oluşuyorsa gelen çekim ekleri kısaltmanın arkadaşlar bakın açılımına göre getirilir. Ve diyeceğiz ki eğer sonunda nokta veya üslü ifade yoksa da kesme işaretiyle ayrılır. Şimdi şuraya kadar olan kısmına bir bakalım öncelikle. A ve avukat değil midir arkadaşlar? Bakın bir büyük bir küçük harften oluşmuş. Ha, bir büyük bir küçük harften oluşan bir kısaltma varsa gelen ek arkadaşlar ne olur? Kısaltmanın açılımına göre. Yani ben burada avdan diyemem. Yani avdan diyemem, yanlış olur. Açılımı avukattı. Avukat, avukattan şeklinde doğru kullanım olacak. Bir büyük bir küçük harften oluşuyorsa benim kısaltmam, gelen ek kısaltmanın açılımına göre olacak. Ve dedik ki sonunda nokta veya üslü ifade yoksa kesme işaretiyle ayrılır. Nokta veya üslü ifade yoksa kesme işaretiyle ayrılır arkadaşlar. Şimdi iki santimetre küplük dedik. Bakın nokta veya üslü ifade yoksa kesme işaretiyle ayrılır. Varsa ayrılmaz. Bakın üslü bir ifade var. O halde kesme işaretiyle ayrılması yanlıştır arkadaşlar. Üslü ifade var. Kesmeyle artık ayrılmaz. Doğru kullanım bu şekilde olacak. Ve bir notumuz daha var arkadaşlar. Önemli bir not. Bakın idi, imiş, ise, iken, ile ayrı da bitişikte yazılabilir. İki kullanım da doğrudur değerli arkadaşlar. Yani ben hastaydı şeklinde de yazabilirim. Hasta idi şeklinde de yazabilirim. İki kullanım da doğrudur. Öğrenciymiş diye de yazabilirim. Öğrenci imiş diye de yazabilirim. Gelirse şeklinde de yazabiliriz. Gelir ise şeklinde de yazabiliriz. Yaşarken diye de yazabilirim. Yaşar iken diye de yazabilirim. Her iki kullanımda doğrudur arkadaşlar. İki kullanımı da yazabiliriz.
Ve ayrı ve bitişik yazılan sözcükler. Şimdi arkadaşlar eğer sözcükler bir belirsizlik ifade ediyorsa, belgisizlik anlamı taşıyorsa nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Birkaçı, hiçbiri, biraz, birçok, bunlar belgisizlik anlamı taşıyan sözcükler değil midir? O halde ben bu sözcükleri bitişik yazmak durumundayım. Ayrı yazamam. E peki bir takım. Bir takım sözcüğü arkadaşlar yerine eğer bazı sözcüğünü getirebiliyorsak bitişik yazılır. E biz ne demiştik? Bir önceki kuralımızı desteklemedi mi bu? Bir takım sözcüğü bazı sözcüğünü anlam olarak alabiliyorsa bitişik yazılacak. E demiştik zaten sözcükler belirsizlik ifade ettiğinde bitişik yazılır. Bir takım sözcüğü de bazı şeklinde belirsizlik anlamı taşıyorsa bitişik yazılacak. Bir takım sorunlarım var dediğim zaman burada ben yerine bazı getirebilir miyim? Evet. Bazı sorunlarım var. O halde belirsizlik anlamı taşıdı. Bitişik yazımı doğrudur arkadaşlar. Ama desek ki mahallede kendine bir takım kurdu. Burada bazı ta- takım kurdu ya da veya bazı kurdu diyemem. Neden? Bir derken iki değil, üç değil, tek takım kurmuş. Tek anlamında olduğu için, bazı anlamını vermediği için ayrı yazılması doğrudur arkadaşlar. Ayrı yazılacak. Bazı anlamını veriyorsa da bitişik yazılacak. Buna dikkat edelim. Ve sözcükler. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Eğer sözcükler anlam ve tür şekil değişikliğine uğrarsa bitişik yazılır. Bir sözcük birleştiği zaman, yani iki söz, ayrı sözcük yan yana gelip birleştiği zaman tür, anlam, şekil değişikliğine uğruyorsa artık bitişik yazılacak. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani sözcüklerin her ikisi ya da sadece ikincisi anlamını yitirirse. Bakın arkadaşlar, hanım, eli. Hanım ve el kelimesinin yan yana gelmesiyle oluşmuş. Şimdi hanım nere, el nere? İki sözcük yan yana gelince başka bir varlığı karşılar hale gelmiş mi? Gelmiş. Gördüğümüz gibi arkadaşlar isim tamlamasıyla yoluyla oluşmuş bir birleşik sözcüğümüz. O nedenle artık bitişik yazılacak. Hanım nere, el nere? Yan yana gelip bambaşka bir varlık karşılar hale geldi. Çek yat. Şimdi çekmek fiil, yatmak fiil. İki fiilim yan yana geldi arkadaşlar. Bakın ne oldu? Çekmek ve yatmak yan yana gelince artık bir kanepeyi, bazayı karşılar hale geldi. Ne oldu arkadaşlar? Bir tür değişikliğine uğradı mı? Uğradı. O halde artık bu ne olacak? Bitişik yazılacak. Rüzgar gülü, rüzgar ve gül yan yana geldi arkadaşlar. E, rüzgar nere? Gül nere? Artık ikisi bambaşka bir varlığa karşılar hale geldi. Tür değişikliğine uğradı ve bitişik yazılması gerekiyor. Bakın arkadaşlar dedik ki Sözcüklerin her ikisi veya sadece ikincisi anlamını yitirirse, burada ikinci sözcüğümüz olan gül anlamını yitiriyor. Bambaşka bir varlığı karşılar hale geliyor. Bitişik yazılıyor arkadaşlar artık. İkinci sözcükler anlamını koruyorsa arkadaşlar ayrı yazılır. Bakın arkadaşlar, bazı sözcükler karşımıza çıkabilir ki acaba bitişik mi yazılacak, bu ayrı mı yazılacak diye kararsızlığa düşebiliriz. Şimdi bu durumda benim dikkat etmem gereken ne? Eğer ikinci sözcükler anlamını koruyorsa ayrı yazılır. Şimdi kuru yemiş dedim. Yemiş anlamını koruyor, koruyor mu? Evet. Anlamını koruyor. O halde ayrı yazılacak. Doğal gaz, gaz anlamını koruyor yine. Farklı bir anlam kazanmamış. Ham madde, madde anlamını koruyor. Yine ayrı yazılacak. Köpek balığı, neticede bu bir balıktır. Balık anlamını koruyor. O halde ayrı yazılacak. Deve kuşu, e bu kuş türüdür zaten. Kuş anlamını koruyor. O halde ayrı yazılacak. Ağustos böceği, bu bir böcek türüdür zaten. Böcek anlamını koruyor. O halde ayrı yazılacak. Sulu boya, bu boyadır zaten. Boya anlamını koruyor. O halde ayrı yazılacak. Alçak gönüllü desem gönül yine anlamını koruduğu için ikinci sözcüklerim anlamını koruyorsa sözcüklerim ayrı yazılacak arkadaşlar. Biz ne demiştik? Ya her iki sözcük anlamını yitirip bambaşka bir varlığı karşılar hale gelecek veya ikinci sözcükler anlamını yitirecek ki bitişik olsun. Eğer ikinci sözcüklerim anlamını koruyorsa ayrı yazılır arkadaşlar. Ve sözcükte yapıda da görmüştük. Kurallı birleşik fiiller. Şimdi arkadaşlar biz kurallı birleşik fiilleri kaça ayırmıştık? Kurallı birleşik fiilleri de dörde ayırmıştık. Süreklilik, tezlik, yeter.